Testinin bir tanesini kırılacaktı diyorduk. Bence Trabzonspor kırıldı. Şampiyonluk yolunda büyük bir darbe tabii ki Trabzon adına ama ben bugün Fenerbahçe'ye herhalde sezon başından beri ilk defa pozitif futbol oynadığını söylemeliyim. Göze hoş futbol oynadığını söylemeliyim ve en iyi oyununu oynadığını rahatlıkla söyleyebilirim. En azından kendi adıma bunları söylemem lazım. Hak etti. Bence maçı kazanmayı hak etti. 3 puanı hak etti. Uğurcan'ın ön plana çıktığı bir maçı konuşuyorsak, deplasmanda Fenerbahçe'nin iyi oyununu konuşuyorsak ve 1-0 galibiyetin dönüşü konuşuyorsak hakikaten iyi bir oyun ortaya koyduğunu rahatlıkla söylemeliyiz. Maça bir defa iyi hazırlanmış Fenerbahçe, onu söylemem lazım. Psikolojik olarak da oyuncuları çok iyi gördüm. Yani agresiftiler, ikili mücadelelerde baskılıydılar, canlıydılar. Yani ikili mücadelenin çoğunu kazandılar. Bu çok önemlidir. İkili mücadele oyunudur futbol genelde ve bu tip kötü ortamlarda bir krizde bu fırsatı, krizdeki fırsatı çevirmek için çok vermeniz lazım, aşırı vermeniz lazım. Oyuncular bu anlamda maça çok iyi konsantre olmuşlar. Erol Hoca'yı da kutlamak lazım. Oyunu kaliteli oyuncularla, kaliteli ayaklarla başladı ilk 11'ine. Yani orada işte dedik ki maç başı önünde dedik ki Mesut top yapar, Sosa yapar, işte Pelkas oyuna katılır. Hatta Osayi oyunun içinde vardır. Onun dışında
Mert Hakan'ı da beğendiğini söyledi.
Mert Hakan çok iyi oynadı, onu da söylemem. İlk yarı itibariyle çok iyi oynadı. Yani bu oyuncularla beraber hani dedik ki önde basarlar mı, baskı yaparlar mı? Hayır. Baskıyı topa sahip olarak da yapabilirsiniz. Tam da düşündüğümüz gibi evet, topu rakibe bırakmadı, vermedi. Topu rakibe bırakmayınca tersinde de Trabzonspor'un o kaliteli ayakları topa ulaşamadılar, topa sahip olamadılar. Nwakaeme'ye topu geçiremezsiniz 3. bölgeye. Nwakaeme birden alıp 2'de geçip 3'ü gidemez yani 40-50 metrelik, 60 metrelik bir oyunu bekleyemezsiniz. Ekuban'dan da bekleyemezsiniz. Yani Ekuban'la Nwakaeme'nin ayaklarına bakan bir takım genel olarak ofansif oyunu ama o topu Fenerbahçe hiçbir dönemde vermedi.
Evet.
Yani topa sahip oldu ve kaliteli işler yaptılar. Bu kaliteli ayaklar oyunun güzelleşmesine de sahip oldu. Yani biz hep Fenerbahçe'nin oyunu eleştiriyorduk. İşte devre arasında yapılan o dokunuşlar atletizmden kaliteye dönen bir Fenerbahçe'yi konuşmamız.
Bugün ilk kez bu kadar etkisini gördük. Yani bahsetmiş olduğumuz o atletik yapısının dışında kalitenin işin içerisine karıştığında nelere verebileceğinin ilk emareleri oldu.
Evet, gördük. Aynen. Tabii. Erol Hoca çok doğru bir hamleyle gene mesela Szalai'yi, Ekuban'ın üzerinde Szalai'yi sol bekte değerlendirdi ki bence maçın adamı Szalai. Yani sol bekte müthiş oynadı. Belki de yeni bir sol bek kazandı.
Evet.
Tisserand'la çünkü Serdar'ı da ben çok beğendim. Agresiftiler. Hava toplarında hiç geçit vermediler. Djaniny, Ekuban, Nwakaeme üçlüsünü hakikaten oynatmadılar. Bu anlamda Szalai tercihi sol bekte cuk diye oturdu diye düşünüyorum. Nwakaeme'ye de ikili sıkıştırmalar, üçlü sıkıştırmalar Gökhan üzerinden yardıma geldiler. Gökhan da çok tecrübeli tabii ki. Çok fazla ofansa çıkmadı. Biliyordu tehdidi, karşındaki tehdidi. O yüzden de onu bence iyi savundu. Nwakaeme tabii ki bireysel ön plana çıkan bir oyuncu. Onu 3 kişi de sıkıştırsanız 3 kişi arasından da çıkıyor.
Çıktı.
Dönem dönem çıktığı da oldu ama ben genel olarak Gökhan'ın da bu akşam işini yaptığını söylemeliyim.